Smartkid'de bizim bir içerik fabrikamız var. Buna fabrika dememizin özel bir sebebi var. Fabrika denince insanların aklında canlanan bir ürünün çıkması için birden fazla işleme girdiğini görürüz. Bantlardan geçtiğini görürüz. Smartkid'de üretilen bütün içerikler gerçekten bir fabrikadan çıkıyor. Belli başlı aşamalardan geçiyor. Buna şöyle örnek verelim. Bir post hazırlanacak. En önce sosyal medya stratejisini birlikte yazdığımız içerik yazarlarımız bu konsepte ne yapmamız gerektiğini ve paylaşılacak olan içeriğin yazılı halini çok iyi şekilde yazarlar. İlk olarak bunu yapıyoruz. İkincisi ve bunun sonrasında bu yazılı içerik belli bir noktaya geldikten sonra, biraz daha çerçevesi belli olduktan sonra bu yazılı içerik tasarım ekibine gider. Art ekibi bu tasarımı içerik yazarlarının tamamen istediği şekilde nasıl yapabiliriz veya kendimizin katacağı neler olabilir diye tekrardan bakar. Bu da bir sonraki aşama aslında. Ve son aşamada içerik yazarları ve marka yöneticisi tarafından kabul edildikten sonra paylaşılmak üzere planlanır. Dolayısıyla planlama tarafına da aslında şöyle gelmek istiyorum. Biz planlamayı kesinlikle ve kesinlikle manuel bir şekilde yapmıyoruz. Hiçbir sosyal mecra için telefonumuzdan veya bilgisayardan manuel çıkış yapmıyoruz. Bizim ajans olarak tüm markalarımız için ürettiğimiz içerikler minimum 8-10 gün öncesinden opsiyonludur ve 8-10 gün öncesinden planlanmıştır. Dolayısıyla olası bir acil durumda veya olası bir problemde her zaman B planımız hazır. Genel olarak böyle.